Bizim işte ilk şey efendi öyle derdi. Yani efendim sarık saralım falan derdik. Şerif Atalay Efendi'ye falan. Derdik oğlum geceliğin seccadeye oturduğunuzda cübbenizi giyin, sarığınızı sarın, seccadeye oturun derdi yani. Şimdi tabii onun dönemi biraz daha dar, sıkıntılı dönemlerdi. Yani diyelim ki 50'li, 50, 60'lı, 70'li, 80'li yılları yaşadı, 90'lı yılları yaşadı. Şimdi biraz daha bu konuda hani genişlik vesaire var ama yani bizim Uşşaki tarikatının da bu konuda bir şeyi var, talimatı var. Yani diyor ki derviş diyor efendim hilafet makamına çıkana kadar arakiye giyer diyor yani. Bu işte bizim sorumuzu çözer. Yani o sarığı taşıyacak mikyasa, ayara efendim geldikten sonra onu takar yani demektir bu.
Eyvallah.
Bazı tarikatlar böyle tabii gençlere, yola ilk defa girenlere böyle sarıklı cübbeli tarikatlar cazibeli geliyor. Gençlere böyle bir hani bir tarz, o tarzı yaşamak belki onu değişik bir atmosfere sokuyor. Faydadan ari de değil. Fakat yani böyle yani bir şekilde o kisveyi giyeceğim, taşıyacağım diye yani devletten kopma yok, hizmetten kopma yok, ticaretten kopma yok, işten kopma yok, tembellik yok.
Eyvallah.
<laughs> Anlatabildim mi? Hani yani biz devleti, makamları bıraktığımız zaman bir bakıyoruz oraya efendim kimler geliyor, neydi belirsizler geliyor o makamlarda ve daha sonra bizim başımıza amir oluyorlar.
Evet.
Ondan sonra bizim başımızı ezmeye uğraşıyorlar yani. Hele bizim bir sözümüz var. İslami devlet olsun, her şey yerine olsun. En güzel sarığı biz sarılar, cübbeleri giyeceğiz böyle. Efendim neyse yani nasıl gerekiyorsa öyle öyle zaten onu seviyoruz. Öyle olmaya gayret ediyoruz. Ama yani sözüm anlaşılmıştır yani. Vakti saati var her şeyin yani. O günlerde Cenab-ı Hak göstersin. Bak mesela başörtü meselesi zamanla çözüldü değil mi mesela?
Evet.
Ayasofya, Tayyip Bey bekleyin bekleyin dedi. Ayasofya açıldı. <laughs> Sarık cübbeyle biraz da durun. Ne? Dur bakalım, vakti gelir. Belki oranın mesela medrese hocası veya o üniversitenin hocası sarıyla o kendini işaret eden sarıkla beraber gider belki oraya oturur yani.
İnşallah.
<laughs> Tamam, o zaman işte o zaman tadı olur işinde, o zaman tadı olur. Yani Osmanlı'da her mesleğin kendine has sarığı varmış yani işaret yani işte hukukçuysa onun sarığı var. Hani nasıl ki bir cübbesi falan hani avukatların ki ayrı, hakimlerin ayrı falan gibi yani bir özel kıyafetleri varmış.
Evet.
O işte o günleri gördük o zaman hala o zaman da takmıyorsa o zaman adamın imanı bir zafiyeti vardır ama şu anda Yani gençlerimizi hapsetmeyelim, boşa çıkarmayalım. Şöyle devlet, yani devletin efendim bir şekilde kontrol mekanizmalarında olalım yani. Yani çünkü efendim sonra işte neydi belirsizler yani karar mekanizmalarından geçince ondan sonra Müslümanlar eziyet sıkıntı çekiyor yani, öyle diyelim. Ha arkadaşımızın, kardeşimizin esnaftır, sanatkardır, çiftçidir, köylüdür, takıyorsa takar yani, hani giyiyorsa giyer. Biz ona hani ona da yapma diye demeyiz ama yani bu yola giren illa bunu yapacak diye de bir şey de demeyiz. Herkes durumuna göre hareket eder yani, öyle diyelim.